Akrep ve yılanlar bizim çocuklarımızın oyuncaklarıdır diyordu videoda. Böyle bir şey nasıl olabilir?
Biz akrebi tutarız. Tutmayız meselesi değil. Biz akrebi tutsak, bizi sokacak dahi olsa biz tutarız.
Öncelikle hedefim çok açıktı. Akrep ve yılanların izini sürmek.
Bize zehirsiz bir akrep verebilecek misin?
Yani şu an öyle bir şey mümkün değil çünkü buradakilerin hepsi zehirli.
Şu an ne okuyorsunuz?
Fatiha-i Şerif. O şerbeti içen insanlar ne yılan ne akrep hiçbir şekilde onlara zarar vermez.
Ve şerbetimizi de içtik. Allah'ın izniyle korkmuyoruz.
Dokunmak istiyor musun?
Valla bilmiyorum ki. Zarar verir mi?
Ya Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz.
Biz sadece bu hikayeden küçük bir kesit sunduk sizlere. Yer altında kalmaya devam edin.